Get, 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 get low when the whistle go.
Merhaba arkadaşlar, benim Emir. Bugün e, modsuz mod modsuz mod e, serisinin ilk bölümündeyiz. E, modsuz mod serisi nasıl bir seri bir anlatayım. Komuta bloklarıyla oluş yaptığımız modlar ama Vanilla Minecraft'ta, yani modsuz Minecraft'ta yapacağız bunları. bir nokta sekizde çalışıyor arkadaşlar. Bu göstereceğim modlar. Böyle yapayım, evet. Şimdi buradan alalım gerekli olan eşyalarımızı. Ender gözü. Ender incisi değil, Ender gözü. Yay. altmış dörtlük ok. dört tane obsidyen. dört tane abi. Evet. Facebook'tan yazıyorlar. dört tane. dört tane bundan da. Evet. Bir de leather set. Bunları atalım. Şöyle. Bir tane armor. Ay şey, zırh standı. Evet. Bunları şöyle yapalım. Giyme onları. Çıkart onları. Evet. Ee, daha sonra şöyle mor boyalı camdan sekiz tane. Hmm. Nerede? Mor boyalı kil. Şu. dört tane de bundan. Evet. Tamam. Şu an ihtiyacımız olan her şeyi neredeyse aldık. Bir tek give. Tamam. Şimdi bunu koyuyoruz. Buraya ben kodu yazıyorum. Ee, YouTube'da açıklama kısmına yazacağım. Daha sonra şuradan düğme alıyoruz. Abi attım düğmeyi. Al. Şimdi bu düğmeyi bunun üstüne koyarsam olmaz. Çünkü ben bunu bastığımda bunun üzerine komuta blokları düşecek ve o düğme onları engelleyecek. O yüzden yan tarafına koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Ee, üzerlerine geleceğini söylemiştim. Tamam. Şimdi birazcık kasma olabilir. Ben sağa tıkladım birkaç kere. Birazcık uzaklaşalım. Kasma olabilir. Şöyle kıralım şurayı. Evet. Ee, şuradan bir tane obsidian. Bir de şu dördünü şöyle diziyoruz. Bir obsidian ve dört tane mor boyalı kilimizi. Ben bunları direkt Game Mode sıfır yapayım.
Abi. Vallahi kanser olacağım. Ya. Koy. İki tane lazım şimdilik. Üç tanesi burada kalsın. Tamam. Armor stand'ı de koyalım. Evet. Şimdi şunları şöyle. Şunu da şöyle koyduk mu? Tamamdır. Game Mode sıfıra geçebiliriz artık. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Evet. Şimdi bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz ve üzerine üç tane obsidyen atıyoruz. Geldi. Daha sonra buraya bunları koyuyoruz ve zırhımız da geldi. Bu zırhı buradan alıyoruz. Al abi. Al. Evet. Bunu böyle giyiyoruz. Yoksa giymez. Şöyle giyelim. Evet. Ve oldu. Daha sonra şöyle bir game moda geçelim. Şuradan bir T N T'mizi alalım. altmış dört tane T N T. Ee, şurada gelelim. Ender incisi on altı tane. Bir de Blaze şey, Blaze tozu. Evet. Şimdi bu burada. Oklarımız burada. Evet. Şimdi bunlar şöyle dursun. Yani en sonunda kullan göstereceğim şimdi. Game Mode sıfır. Şimdi bunları envantere koysanız da olur. Bunu da koysanız da olur. Buraya koysanız da olur. Ama bunun arasında illa bir blok boşluk bırakın. Şimdi ben bunu fırlattığımda patlaması gerek. Patlamadı. Neden? Neden patlamıyor abi? Patla. Allah Allah. Neden patlamıyorsun? Evet oldu. Şunu koyalım. Şöyle yapalım. İnadına. Olmuyor ya. Diğerlerinde bir sıkıntı var. Bir kere, bir kere daha denemiştim. Böyle olmuştu yine. Şunu bir çıkartalım. Tekrar atalım. Olmuyor gördüğünüz gibi. Abi ne oldu lan? Abi ne oluyor? Kullandığım o T N T'ler şimdi bana tek tek geri dönüyor galiba. Çünkü Creeper patlıyor gördüğünüz gibi. Az önce de böyle olmuştu abi. Bayağı bir patlıyoruz böyle. Videoyu durdurayım ben. Evet arkadaşlar hemen geliyorum. Sorunun çözülmesi gerekiyor. Neden olmuyorsun? Neden abi?
Ben kesin bir yerde bir yanlışlık yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, siz bunu böyle yaptığınızda kesinlikle olacaktır. Ben de bir sıkıntı oldu. Bir de bir kere daha denemiştim. Olmamıştı. Ay olmuştu işte, ne olmamıştı. Ee, olmuştu. Siz şimdi aynen bu yayı yaptığım gibi yapacaksınız. Daha sonra bu zırhları yapacaksınız gösterdiğim gibi. Daha sonra işte bu komuta bloğunu dizdikten sonra hepsini yapacaksınız. Daha sonra oku alacaksınız. T N T, Blaze tozu ve Ender incisini alacaksınız. Daha sonra burada aralarında boşluk bırakmanıza da gerek yok yani. En sona Ender incisini mi koydunuz? Bunu attığınız okuna, oku attığınız yere sizi e, T P'leyecektir. T N T'yi mi koydunuz? Oku attığınız yeri patlatacaktır. Blaze tozunu mu koydunuz? Oku attığınız yeri patlatıp yakacaktır. Blaze tozu oluyor ama diğerleri olmuyor arkadaşlar. Onun nedenini çözemedim. Yani bilmiyorum. Sen nesin abi? Yukarıdaki ne oluyor ya? Sen nesin abi? Olması gerekiyordu yani. Allah abi böyle mi yapıyor? Bu mu yani? Allah'ım ya. Her neyse. Ee, durun bir daha deneyeceğim. Hadi bu onun kahretsin. Hayır. Siz çaktırmayın. Aa, attım buraya spamladı. Ee, her neyse arkadaşlar bir fail oldu. Ama böyle yaparsanız olur yani. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Vaa! Vaa! Oklarım lan. Abone olun oklarım. Abone olun oklarım. Abone olun bak oklarım. Vallahi oklarım. Oğlum siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz bak. Ben oklarım. Benim işim ok. Oklarım bak, abone ol. Abone ol oklarım. Abone ol.